Köln'de 23 bin kişi, sanayide güvenli işler için sokaklara döküldü. IG Metall Sendikası'nın verilerine göre, bugün Köln'de 23 bin kişi, sanayide güvenli işlerin korunması talebiyle gösteri yaptı. Köln polisi, gösterilerin tamamen barışçıl geçtiğini belirtti. IG Metall, yeni hükümetten sanayinin güçlendirilmesi ve güvenli işlerin korunması yönündeki taleplerini yineledi. Benim işim, bizim sanayi ülkemiz, geleceğimiz. IG Metall'in eylem günü, çünkü bu şimdi önemli benim işim. Bizim sanayi ülkemiz, geleceğimiz sloganı altında yapıldı. Bugün Köln'ün yanı sıra Frankfurt, Hannover, Stuttgart ve Leipzig gibi büyük şehirlerde de benzer gösteriler düzenlendi. Tüm gösteriler, sembolik bir saat olan 11.55'te başladı, 12'ye 5 kala. Sendikanın açıklamalarına göre, Almanya genelinde yaklaşık yüz binlerce işçi eylemlere katıldı ve bu, IG Metall'in son 10 yıllarda gerçekleştirdiği en büyük kamusal eylem olarak kayıtlara geçti. Knut Giesler, her gün birçok iyi maaşlı sanayi işyeri kayboluyor. Gösterilerde konuşan IG Metall NRW bölge yöneticisi Knut Giesler, her gün Kuzey Ren-Vestfalya'da birçok iyi maaşlı sanayi işyeri kayboluyor, diyerek, hükümetin sanayiye destek vermesi gerektiğini vurguladı. Özellikle yeşil çeliğe ve elektrikli mobiliteye geçişin önemine dikkat çekti. Giesler, politikaların sanayiyi bu dönüşümde desteklemesi gerektiğini belirtti. IG Metall'den yeni hükümete önemli uyarı, altyapı fonu akıllıca kullanılmalı. IG Metall, yeni hükümetten altyapı için ayrılan 500 milyon euroluk özel fonun akıllıca kullanılmasını talep etti. Nadine Boguslavski, IG Metall Yönetim Kurulu üyesi, bu para yalnızca işyerlerini güvence altına alır ve sanayi ile zanaatımızı geleceğe hazırlarsa doğru şekilde yatırım yapılmış olur, diyerek hükümete önemli bir mesaj verdi. Sanayi işyerleri büyük tehdit altında. Sendikaya göre, metal ve elektrik sanayisindeki istihdam ciddi bir baskı altında. Birçok çalışan, iyi maaşlı ve toplu sözleşmeye bağlı sanayi işyerlerinin hızla azalmasından etkileniyor. IG Metall, bu sürecin hızlanması halinde Almanya'daki sanayiye olan güvenin zedeleneceği uyarısında bulundu. Almanya'nın ekonomik durgunluğu ve grev dalgalanması. Avrupa'nın en büyük ekonomisi olan Almanya, şu sıralar ekonomik zorluklarla boğuşuyor ve büyüyen grev dalgaları bu zorlukları daha da derinleştiriyor. Sanayi ve hizmet sektöründe işçi hakları için yapılan bu eylemler, Almanya'daki ekonomik durumu sorgulayan bir toplumsal hareketin işareti olarak öne çıkıyor.